Evet sevgili dostlar, 18 Şubat 2021 İzmir'den selamlar herkese. Bugün konumuz biraz farklı arkadaşlar. Sizlere faydalı bilgiler çekmeye devam ediyorum. Faydalı bilgiler vermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bugünkü konumuz arkadaşlar ucuz 20 litrelik suluk nasıl yapılır? Çok uygun koşullarda, çok ucuz. Şimdi ondan bahsetmek istiyorum. Bu gördüğünüz çanaklara hiç benzemeyen başka bir şey bu. Ben bunu yurt dışından getirdim. Fiyatı da çok uygun yani. Muhtemelen tahmin edebiliyorsunuz nereden aldığımı. Edebiliyorsunuzdur. Şimdi arkadaşlar bu çanak çok değişik bir çanak. Çok farklı. Bildiklerinizden değişik. Bu çanak yaylı bir çanak. Yalnız değişik. Onu da göstereceğim size. Şimdi önce nasıl kullanacağımızı anlatayım. Sonra da çalışma prensibini anlatayım size. Arkadaşlar bildiğiniz şu kovalar var. Boya kovası olabilir. Bu bendeki turşu kovası. Aşağı yukarı 20 litre su alıyor. Şimdi buna 10'luk ya da 12'lik matkap ucuyla bir delik deliyorsunuz. Buradan biraz şey mi göründü? Evet arkadaşlar, daha önceden ben hazırlamıştım bunu. Vardı. Su kaçırıyordu. Ben bunu iptal ettim. Size göstermek için tekrar anlatacağım. Bunun üzerinde anlatacağım. Şimdi yerden bir parmak yukarısından delik deliyorsunuz. Tavandan değil. Bir parmak üstünden deliyorsunuz. Onun esprisini de anlatacağım biraz sonra size. Deldikten sonra arkadaşlar elimizdeki bu malzemeyi, bu çanağın burada bir somunu var. Şurada görünüyor. Altında bir lastik, önünde de bir somunu var. Şimdi tek elimle yaptığım için şimdi bu somunu söküyorsunuz. Çok pratik. Matkapla deldikten sonra buradan geçiriyorsunuz arkadaşlar delikten. Bu şekilde. Evet. Sonra bu elimdeki somununu arkasından bu tarafından sıkıyorsunuz. Burada bir durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben çanağını çıkardım görmeniz için. Burada bunun yeri var. Bu şekil geliyor. Şöyle videoyu biraz netleştirirsem. Şu şekil buraya giriyor. Ben göremedim. Burada bir tırnağı var. Çok basit, böyle kapanıyor. Yani şimdi içini göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar bu çanağın bir özelliği var. Şimdi normal çanaklarda basınca dayanmıyor. Nipel var. Nipelin arasına pislik girdiği zaman çok hassas onlar. Takılı kaldığı zaman kümesin içini su falan basıyor. Çok problem oluyor. Bunun sistemi daha değişik. Şunu çıkarabilirsem tekrar şuradan göstereceğim size. Evet, çıkardım arkadaşlar. Burada bir somun var. Şurada. Yakından alalım. Şöyle çevirelim.
Evet, biraz daha iyi görünüyor. Şimdi bir saniye. Teker teker biraz çekmek zor olmuş. Herhalde ben de bir selfie çubuğu alacağım. Bakın arkadaşlar. Burada bir somun var. Somunu çıkarıyorsunuz. Gördünüz mü sistemi? Bastığı zaman ne kadar yüksek basınç da olsa kova belki bir bar da olsa kaçırmıyor. Şuradaki ince noktayı görmeniz için ben şey yapayım. Şuraya getireyim. Şöyle bastığında bu aradan su geliyor. Lastik var. Şimdi bunu takalım. Şimdi suyu dolduracağım. Size göstereceğim. Bu buraya geliyor arkadaşlar. Sonra üzerine bu çanağa takıyoruz. Şu şekilde kilit yeri var. Evet. Şimdi buna bir su dolduralım. Beraber bakalım nasıl çalıştığını görelim tekrar. Şimdi bunun işte delikteki espri, bir parmak yukarıdan deleceksiniz. Çanak aşağı doğru olduğu için altına bir tane taş, bu kovanın altına bir taş gibi bir şey. Tuğla. Ben tuğla kullanıyorum. Tuğla koymanız gerekecek. Şimdi şurada suyumuz var. Ben hazırladım daha önceden. Bu suyu bir dolduralım arkadaşlar. Aha. Evet. Şimdi dolduruyorum. Şimdi beraber bakalım. Tavuklar alışkın zaten, hemen geldiler içmek için. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz, bir damla yok. Ağzını değmediğin sürece asla su gelmiyor. Yani tavuk ağzını değecek, gagasıyla şey yapacak. Onun haricinde su gelmiyor. Belki tavuğumuz gelebilir şimdi. Geliyor, evet, içsin. Bir alışkın. Şimdi siz beraber görelim. Gel. Gel. O bulamadı. Çünkü dışarıda olduğu için hazır suya gidiyorlar. Bununla uğraşmıyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi göstereyim size nasıl çalıştığını. Buradan tavuk geliyor. Ağzıyla yana ittirdiği zaman çok güzel bir şey. Türkiye'de bundan yok. Ben hiç görmedim hiçbir yerde. Ben kendim de yaptım kümeslerimde suluk. Çok pratik ve çok ucuza mal oluyor. Hiç yok, tesisata bile gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Bir sürü para vermenize de gerek yok. Arkadaşlar tavuk geliyor. Şu şekil ağzını yandan vuruyor. Böyle geliyor. Buradan şey yapıyor. Suyunu dolduruyorum. Sonra bu bildiğiniz kova kapağını kapatıyorsunuz. İşte bitti arkadaşlar. İster bunu isterseniz bidondan yapın, isterseniz başka her şeyden yapabilirsiniz. Önemli olan arkasındaki somunu sıkabilmeniz, önemli olan o. Çok pratik bir suluk. Ya ben bunun ticaretini falan yapmıyorum. Ben faydalı olsun diye anlattım. Tavuk geldi, içiyor şimdi. Bunlar alışkınlar. Su bitmiş olsaydı gagasıyla itiyor yan tarafa ve içiyor. Bunu sadece bir 3-4 gün bir alıştırma, 2-3 gün alıştırma süreci oluyor. Bunun yanına normal suluğunuzu koymaya devam edin 2-3 gün sonra. 2-3 gün sonra suluğu kaldırın. Bundan sonra tavuk alışıyor. Hiç damlamıyor, hiç kaçırmıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Kupkuru.
Tavuk susadığı zaman gagasını itek gagasıyla değdiği anda alışıyor zaten. O sarı dile vuruyor. Dile vurduğu zaman dil yana kaçıyor, veriyor. Bu nipellerden daha değişik bir şey. Bunun ismi de tavuk bardağı diye geçiyor. Yurt dışından getirdim. Fiyatı da çok makul, uygun. Bence tavsiye ederim. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Bir pratik bir bilgi olduğuna inandığım için size böyle bir video çekmek istedim. Faydalı bilgiler, faydalı görsel videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Tavukları da mutlaka dışarıda bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.